Merhabalar, ben Buğrahan Çevik.
Ben Hamza Çalışkan.
Bugün sizlerle birlikte elektrikle yazı yazma deneyi yapacağız.
Malzemelerimiz alüminyum folyo, filtre kağıdı, kablo, 9 voltluk pil, nişasta, fenolftalein, potasyum iyodür ve su.
Hadi başlayalım. Kes. Öncelikle yarım beher suyumuzun içine bir çay kaşığı nişasta atıp iyice karıştırıyoruz. Şimdi de nişasta çözeltimizin içine bir çay kaşığı potasyum iyodür ekliyoruz. Sonrasında bu çözeltimizin içine fenolftalein ekliyoruz. Ve karıştırmaya başlıyoruz. Şimdi masamızın üstüne A4 kağıdı boyutlarında bir alüminyum folyo parçası yerleştirdik ve üstüne bir kağıt koyuyoruz. Sonrasında hazırladığımız çözeltiden bir miktar döküyoruz. Yayılması için bekliyoruz. Kes. Şimdi kağıdın üzerine de biraz filtre kağıdı koyalım. Ve hazırladığımız çözeltiden ona da biraz dökelim. Tekrardan yayılması için bekleyelim. Şimdi de pilin artı ve eksi uçlarına kablolarımızı takalım. Diğer uçların eksi ucun bir tanesini de alüminyum folyoya bağlayalım.
Şunu koyayım.
Ve şimdi yazmaya başlıyoruz. Şimdi artı ve eksi uçlarını değiştirelim ve farkı görelim.
Pilin eksi ucuna bağlı kabloyu alüminyum folyoya tutturup artı ucuna bağlı kabloyu da kalem olarak kullandığımızda kapalı bir elektrik devresi oluşur. Elektrik akımı pilin artı ucundan çıkarak çözeltiye, oradan alüminyum folyoya ve folyodan kabloya geçerek bir elektrik akımı oluşturur. Pilin artı ucuna bağladığımız kabloyu kalem olarak kullandığımızda ve kağıda temas ettirdiğimizde pilin eksi ucuna doğru bir elektrik akımı oluşur ve çözelti sayesinde bir elektrik devresi oluşur. Pilin artı ucuna bağlı olarak kullandığımız kabloda yükseltgenme tepkimesi gerçekleşir. Alüminyum folyoya tutturduğumuz pilin eksi ucuna bağlı kablonun ucunda ise indirgenme tepkimesi gerçekleşir.
Potasyum iyodür bileşiği suda çözündüğünde potasyum ve iyot iyonlarına ayrılır. Pilin artı ucuna bağladığımız kabloyu kalem olarak kullandığımızda iyot iyonları elektron vererek iyot moleküllerine dönüşür. İyot nişasta ile kompleks oluşturur. Bu kompleksin rengi mavi ve siyahtır. Pilin artı ucuna bağlı kabloyu kağıda temas ettirdiğimizde mavi siyah renk oluşur.
Eksi ucuna bağlı kablonun ucunda artı yüklü hidrojen iyonları indirgendiğinde eksi yüklü hidroksit iyonları artı yüklü hidrojen iyonlarından fazla olur. Eksi yüklü hidroksit iyonları ortamın asitlik derecesinin düşmesine, yani bazik özelliğinin yükselmesine sebep olur. Fenolftalein bir pH belirtecidir. Asit özellik gösteren ortamda renksizken bazik özellik gösteren ortamda pembe renge dönüşür.
Pilin eksi ucuna bağladığımız kabloyu kalem olarak kullandığımızda ortamın asitlik değeri düşer, yani pH artar. Fenolftaleinin rengi pembeye dönüşür. Bu nedenle kağıdın üzerine yazdığımız yazıyı pembe renkte görürüz. Deneyimiz bu kadardı.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.